Genç Bilaller ezan okuma yarışması hem seslerin hem de gönüllerin yarıştığı, dinimizin güzelliklerini yaşatan özel bir etkinliktir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Kıymetli Hazirun, sevgili öğrencilerimizin kıymetli aileleri, basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli çalışma arkadaşlarım, sevgili müdürlerimiz, efendim hepiniz hoş geldiniz. Oldukça özel, güzel ve bir o kadar anlamlı bir yarışmada hep beraber bulunduk ve bu yarışmanın lezzetini, zevkini beraber idrak ediyoruz. Hakikaten oldukça anlamlı bir yarışmaydı.
Ben, ben Muhammed Enes Ercin, e, Ertuğrul Gazi İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. E, ezanı güzel okuduğumu düşünüyorum. Ama benden daha iyileri olduğu için onlar birinci oldu. E, bu sebepten de onlar kazandı. Ellerim titriyordu okurken. E, orada işte e, en iyi okuyuşumu yapmaya çalıştım, okumaya çalıştım.